Herkesin yaşamak istediği ülkeler, genellikle kişisel tercihlere, yaşam kalitesine, güvenliğe ve ekonomik fırsatlara dayalıdır. Bununla birlikte, dünya genelinde insanların en fazla tercih ettiği ve yaşamak için en uygun gördükleri 5 ülke şunlardır. İsviçre, dünyanın en yüksek yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biridir. Temiz hava, iyi sağlık hizmetleri ve güvenli yaşam koşulları sunar. Ülke, dünya çapında saygın üniversitelere ve eğitim kurumlarına sahip olup, eğitimde mükemmeliyet sağlar. İsviçre, güçlü bir ekonomi ve yüksek gelir seviyeleri ile bilinir. Ayrıca, dünya çapında bir finans merkezi olarak iş olanakları sunar. Alplerin büyüleyici manzarası, dağcılık ve kayak gibi açık hava etkinlikleri ile ünlüdür. Kanada, göçmenlere büyük bir hoşgörüyle yaklaşan bir ülke olarak, birçok insanın burada yaşamayı tercih etmesinin sebeplerindendir. Kanada, açık kapı politikaları ve göçmen entegrasyonu ile dikkat çeker. Geniş ormanlar, göller ve doğa ile çevrili olan Kanada, doğa severler için ideal bir yaşam alanı sunar. Kanada, kaliteli eğitim ve ücretsiz sağlık hizmetleri ile de öne çıkar. Yüksek yaşam standartları, burada yaşamayı cazip kılar, düşük suç oranları ve güvenli bir ortam sunan Kanada, huzurlu bir yaşam için ideal bir ülkedir. Norveç, güçlü bir sosyal refah sistemi sunar. Eğitim, sağlık ve diğer sosyal hizmetler devlet tarafından sağlanır ve bunlar çoğu zaman ücretsizdir. Norveç'in fiyortları, dağları ve kuzey ışıkları gibi doğal güzellikleri, sakin ve huzurlu bir yaşam isteyenler için cazip hale getirir. Çalışanlar için güçlü bir iş güvenliği vardır ve iş saatleri genellikle daha kısadır. Ayrıca, yaşamın pahalı olmasına rağmen maaşlar yüksektir. Norveç, dünyanın en mutlu ve yaşam kalitesi yüksek ülkeleri arasında yer alır. Yeni Zelanda, dünyadaki en muazzam doğal manzaralara sahip ülkelerden biridir. Bu ülke, doğa sporlarıyla ilgilenen ve açık hava aktivitelerine meraklı insanlar için çok cazip bir yer. Yeni Zelanda, güvenli bir ülke olarak bilinir. Suç oranları oldukça düşüktür ve yaşam güvenli bir ortamda geçer. Eğitim ve sağlık hizmetleri ücretsizdir veya düşük maliyetlidir. Bu da ailelerin ve bireylerin yaşam kalitesini artırır. Farklı kültürlerden gelen insanların barış içinde yaşadığı, hoşgörülü bir topluma sahip bir ülkedir. Avustralya, güçlü bir ekonomi ve iş olanaklarıyla ünlüdür. Birçok kişi, iş gücü piyasasında aktif olmak ve kariyer fırsatlarından yararlanmak için Avustralya'yı tercih eder. Avustralya, yüksek yaşam standartları ve doğal güzellikler ile cazip hale gelir. Büyük şehirlerde kaliteli sağlık hizmetleri ve eğitim imkanları sunulur. Farklı kültürlere sahip insanların barış içinde yaşadığı, kozmopolit bir yapıya sahip bir ülkedir. Bu da yeni gelenler için rahat bir adaptasyon süreci sağlar. Sonuç olarak, herkesin yaşamak istediği ülkeler, kişisel tercihlere ve ihtiyaçlara göre değişiklik gösterebilir. Ancak genel olarak bu bahsettiğimiz ülkeler, yüksek yaşam kalitesi, güvenlik, eğitim olanakları ve doğal güzellikler gibi faktörlerle dünya çapında tercih edilmektedir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.